Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Vestel Venüs V3 5010 modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemlerimi referans cihazım olan Vestel Venüs 5000 modelinde gerçekleştireceğim. Siz kendi Vestel cep telefonunuzda gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz. Format işlemine geçmeden önce cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresinizi ayarlar bölümünden kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıyken telefonunuza format atarsanız cihaz açılış ekranında sizden bu Gmail'i ister. Gmail adresinizi bilmiyorsanız maalesef telefonunuzu normal bir şekilde açamazsınız. Bu gibi sorunlarla karşılaşmamak için Gmail'i kaldırıp bu şekilde telefonunuza format atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Evet, format işlemi için burada açık konumda olan Vestel cep telefonumu kapatıyorum. Cihazım kapandıktan sonra biraz daha bekliyorum ve cihazın kapandığından emin oluyorum. Bu arada format işlemine geçmeden önce bu benzeri videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi format işlemimize geçebiliriz. Burada cihazım kapalı iken ses yükseltme ve telefon açma kapama tuşlarına aynı anda basacağım. Ekran geldikten sonra telefon açma kapama tuşundan parmağımı çekeceğim. Diğer tuşta biraz daha parmağım basılı kalacak. Şimdi işlem adımlarına geçelim. Evet, burada format menülerinden alışık olduğumuz bir ekran bizleri karşıladı. Bu ekranda ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada telefon açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Burada yine aynı şekilde ses kısma tuşuyla Yes butonuna geliyorum. Burada telefon açma kapama tuşuyla yine onaylıyorum. Evet, burada bir önceki menüye geri attı bizi. Bu menüde Reboot System Now bölümünde en üstteki kısımda telefon açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Evet, şu an cihazım açıldı. Yaklaşık 5 dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde açılış ekranı bizleri karşılıyor. Bu ekranda Türkçe dilini seçip başlangıç ayarlarını yaptıktan sonra Vestel cep telefonunuzu sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.